Sayın izleyiciler, bu gördüğünüz Bruno BİM'de satılmaktadır. dört çarpı yetmiş beş diyor kaymaklı bisküvi. Yani içinde dört tane olması gerekiyor ama gördüğünüz gibi say bakalım Hüseyin Bey şunu kaç tane. Aralıklı şöyle. bir, iki, üç, dördüncüsü yok. Yani burada BİM'in hilesini görüyorsunuz sayın izleyiciler. Burada dört çarpı yetmiş beş diyor. İçinde dört tane yetmiş beşer gramlıktan dört tane olması lazım. üç yüz gramlık bisküvi toplam. Ama burada iki yüz yirmi beş gram var. Yani, e, üç adet bulunuyor. Şöyle bakalım. Tekrar aralıkta şunu bize şöyle belli olsun. Şu bir.
Evet.
Aralıkta şöyle biraz. Gerçi içinden şeyle bağlı. Yok şeyle bağlı. Bunu bozmayalım ambalajını. BİM'e git götürüp göstereceğim bunu. Yani öyle algı yönetimi yapıyorlar ki alıyorsun beş kiloluk mesela zannediyorsun e, yağı, çiçek yağını veya herhangi bir şeyi. E, tart bir bakıyorsun eve geliyorsun üç kilo beş kiloluk şey dört kilo çıkıyor veya üç buçuk kilo çıkıyor. Böyle çaktırmadan alüminat işler yapıyorlar. İnsanı kandırıyorlar, kazıklıyorlar. Yani e, bunlar da büyük şirketler de bu işi yapıyorsa bu ufak tefek bakkal çakkal işi değil, koskoca Türkiye çapında bir e, mağaza, BİM mağazaları diye geçiyor. İsmini vermekte sakınca bulmuyorum. Çünkü ben bunu götürüp vereceğim. Dön, herhalde geri alırlar. Almazlarsa ben bunu gene de yayınlayacağım. Bu hileyi yapmasınlar. Bu hileye insanları kandırıyor. Her neyse yani vaat edilen neyse içinden o çıkması lazım. Ama görüyorsunuz içinden o çıkmıyor. Başka bir şey çıkıyor. Yarın bir gün bisküvi yerine başka bir şey de çıkabilir. Dolandırıcılıkta sınır yok. Görüyorsunuz sayın izleyiciler. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.